Eti nasıl pişirmek istedin?
Tavada yağla.
Derece olarak diyorum oğlum.
Derece olarak altmış derecede pişirmek istedim ama dere- dereceyi...
Ya oğlum sen bana sınav olarak mı geldin buraya?
Ha, az pişmiş. Hayır şefim.
Ya Rabbim seni sınav olarak mı gönderdim?
Hayır, sınavda olan benim şefim.
Benim ben.
Ya hayat bir sınav ama.
Ulan tabi nasıl pişirmek istedin diyorum, tavanına diyorsun ya.
Şey, orta pişmiş pişirmek istedim.
Yanına koymuş olduğun sosu nasıl yapmak istedin? Ekşi, acı. Biraz mayhoş geldi bana.
Ee, tatlı bir sos yapmak istedim.
Mayhoş olsun istemedin mi?
Ee, mayhoş.
Ne demek diyeceksin?
Mayhoş böyle ağızda gelen mayhoş bir tat.
Abi ne demek abi?
Nasıl bir tat?
Nasıl bir tat şefim?
Kelime içinde
Mayhoş ne demek?
<laughs> Mayhoş bir insanım diye bilmiyorum.
mayoşu kullan Tuna.
Gülmeniz iyi bir şey mi?
Ha, genelde pek gülmem, o yüzden mi sordun?
Evet.
Belli olmuyor. Hangi teknikte pişirdin eti? Mantolamayla önce mühürledin.
Evet.
Marinasyon yaptın mı?
Ee, aldığım kasap sakın bu eti marine etme dedi. Ben bu eti de dinlendirdim. Herhalde elinde kalan son eti ve satamadı. Ben, ben de yanımda yağ getirmemişim zaten. Marine de edemedim.
Oğlum sen kamera şakası falan değilsin değil mi?
<laughs> Değilim.
He?
Keşke olsa mıydım şu an?
Keşke olsaydın demeye gidiyor iş oralara.
Of.
Ya. E kasap başka ne dedi? Git şöyle de yap dedi mi yemeği?
Ya anlatayım mı en başından? Süreniz var mı?
Anlat. Nasılsa buradayız. Buyur.
Ben şimdi kasaba gittim. Kasaptan bonfile istedim şefim. Kasap da dedi ki ben bunu dedi kilosunu dedi yüz altmış liraya satmam gerekiyor ve dedi o yüzden satamadığımdan getiremiyorum dedi. Başka bir kasaba gittim, yani daha büyük bir kasaba gittim. Orada buldum. Kasabın çırağı içeri MasterChef başlıyor diye bağırarak girdi. Ben de dedim ki ben de dedim zaten MasterChef için alıyorum. Sonra kasaplar bayağı şaşırdı, adımı falan sordu işte seni destekleriz bilmem ne falan. Ben de tamam dedim, elemeden sonra sizi görmeye geleceğim. E, eti bizden aldığın için gelme dedi, istiyorsan gel dedi. Ben de isterim herhalde dedim. Cevabınıza bağlı da oraya gitmeyi düşünüyorum.
Kasabın diyorsun.
<laughs> Kasaba gideceğiz buradan.
Bakacağız. Yani şimdi arada bir kasap var, bir sen varsın. Bayağı iş uzun.
Yani tek gitsem de sıkıntı, hep beraber gitmeyi teklif etsem. Kasap sonuçta.
Değil mi? Elinde bıçak var.
Çırağı da var.
Çırağı da var. Fatih kaç yaşında fethetmiş İstanbul'u?
on dört yaşında.
yirmi bir diyorlar.
yirmi bir değil ya.
Niye?
Nasıl yirmi bir?
İstanbul'u fethettiği yaş yirmi bir değil mi?
Şey ben meslek lisesi okudum da tarih dersi çok önem vermemiştim.
Doğrudur yani. Daha meslek odaklandık yani.
Şimdi ben ne deyip sana?
He de şefim.
Sokağa çıkma yasağı başlayacak. Gitmem gerekiyor.
Mehmet Şef sana izin yapar yani. Sen hiç korkma yani.
Şimdi güldük, eğlendik, şaka bir tarafa da.